Herkese selam arkadaşlar. Bugün market simülatör oynuyoruz. Ya market simülatör ne ya? Oğlum benimki de apayrı bir seviye ama. Vallahi apayrı seviye. Bunlar ileride açılacak ha. beş dakika önce hatırladığım şeyi unuttum desem. Ne dersiniz? Kanka. Kanka. Bu? He. Bu ne amına koyayım ya. Zaten pahalıymış bakınca. Yo yo. Bir bundan al. Bir kahve al. Elma tuttu. Başka ne alak lan? Alabiliyorsak. Kaç etti? otuz altı. Bir de su alma. Alma su alma. Nazar değeri alma. Geri zekalı. Daha buzdolabın yok. Ne suyu? Bekleyelim bir. Oğlum bu, burayı silemiyor muyum ben? Aa, oyunu yükledim. Oyunun arka planı biraz şeymiş. Ne zaman gelecek amına koyayım? Abi nasılsın senin ben? Aa, emaneti var. Pardon. <laughs> Yanlışımız olur mu? Bu hanımefendi. Polis bey. Ya amına koyduğum nerede kaldı? yirmi üç saniye var diyor, yirmi iki. Hani? Allah Allah. Geldi şimdi bunlara buraya. Fiyatı aynıdır diye düşünüyorum. Fiyatı aynıdır. Çok fazla reklam çıkacak. Buna şaşırmayalım. Yani tamam, bir, sadece bir lira kar ediyoruz amına koyayım, bir dolar. Açalım, diğerleri zaten gelir yavaş yavaş ama dükkan bir anda akıyor amına koyayım. Hiç kimse... Aa, geldi bir anda. İki hanımefendi. Üç hanımefendi. Helal olsun lan. Bereketli dükkanmış amına koyayım. Biz hepsi aynı şeyden birer tane almış. Ablacığım beni bununla uğraştırdığın için senin ben amına koyayım. Tamam.
Hey.
Pardon. Vay orospu çocuğu. Siktir git. elli beş kuruşun lafını alıyorsun. Esnafız ya. Ara ara gözümüz görmüyor olabilir. Götler. Bak.
Uh-huh.
Aha, şu an hepsi bana sinirli olacak. Amınız.
Abicim on kuruş yani. Ne, ne lafı da ediyor. Sen ben sana hata yaparsam gel beni sik. Orada silahı gördük ya. Hı, bu kafa sallıyor. Abi siktir git. Aa dur. Çıkamıyor kasadan çık. Abla ikisi. Sen ben ananı sikeyim. Bir rahatsız oluyor ama niye? Pardon vallahi kusura bakmayın, dükkanı kapatacağız da siktirin gidin. Arttır şunu. Tamam. Bir saniye. Doldu taştı ama. Sorun yok, esnafız ya. Sıkıntı yok değil mi abi? E, baylar. Sıkıntı yok değil mi abi? Yoktur. Ben seni bir yerden gözüm çıkartıyor, sen bir filmde oynuyordun ama. Valla çok benzetiyorum ya. Kanka hepiniz kartla mı geldiniz? Sizin ben amınıza koyayım. Al git hadi, siktir git. E sen neyi bekliyorsun? Siktir git. Abi bu burada dikildi. Yok kardeşim yok, anlıyor. Amına kodum. Ye var. Bu sarhoş. He, başı yokmuş. Ben sarhoşum. Amına kodumun bakkal bura bakkal. Siktir git başka yerden al. Al. Çattık ya. Kardeşim sekiz kuruşu ben sana nasıl vereceğim? Al git amına koyayım. Ben size sekiz kuruşu nasıl vereceğim? Amınızı sikeyim, sekiz ile geliyorsunuz zaten. Al git. Arkadan bir şey çalmıyorlar değil mi? Görmüyorum da. Çalıyorsan sikerim ben abi. Ya hangi, kimin memleketinden şey yapıyorsun? Amını s- Ya yirmi beş hadi benden olsun. Evet. Bir kuruş için sevindin ya. Reklam sandım. Vallahi reklam sandım diye bir anda durdurdum videoyu. İyi bari elim alışıyor. Amına kodum bir kuruşuna sevindi ya. Neyse herkese bir kuruş fazladan vereyim o zaman, ne bileyim ben. Zarar ederiz de. Bir şekilde hallederiz ya. Hah, hadi siktir git. Ürün bitti amına koyayım on dakika içinde bak. Yetişmiyor ki. Ya yetmiş beş kuruşun lafı mı olur? Siktir git, ne alacaksın yetmiş beş kuruşa ya?
Ya siktir git. Kasadan çıkar çıkmaz niye benim ekran böyle oluyor? Asıl orospu çocuğu ya. Kim çöpe attı? Bu ürünler bize ait değil. Kardeşim ürün yok. Kapa şunu, sikerim ben lan. Kapa, kapanmıyor. Aptal. Heh. He, elma için bağırıyormuş. Aa, sikerim ha. Amına kodumu sala. Siktir git, kapalı yazıyor. Siktir git. Göte bak ya. Lan siktir git. Çattık amına koyayım. Elma koyacağım ama açmayacağım marketi. Sağ satmıyorum amına kodum. Zararsa zarar, bana zarar. Orospu çocuğu. Satmıyorum, kapalıya girmiyorum buna. Bu ne bu? Bu ne? Neyse artık bunun rafı. Kanka şu karı bir anda arttır şöyle. Yani çok pahalı değil zaten. bir lira yetmiş beş kuruş bir şey. Satmıyorum. beş dakika önce soyuyordun bana. Satmıyorum amına koyayım. Siktir git marketten. Vuramıyoruz buna. Amına siktim. Siktir git. Yere çöp de attı. Lan siktir git. Deli misin nesin amına koyayım. <laughs> Çattık ya. yirmi dolara bundan bir tane daha. Şundan on dörde bir tane daha. Tamam. Satak neyse. Gitmeyecek yoksa amına koyayım. E, siktir git. Yarra. Hayırdır? Orospuya bak ya. Ürünler gelsin bir. Benim kafa gitti ya. Burada ne kadar var? iki dolar. Ra- Allah razı olsun. <laughs> Ne diyeyim amına koyayım. Şunu hiç almadık. Bunu da alalım bir. E, günü bitiremeyiz daha. Şimdi bitecek abi, nasıl? Girebiliyor muyuz la potaya? Bir oynamak isterim. Abi üstten atla ya, ben atlarım, delik melik yok mu? Hacı takıldı ya. Kanka bir girip bir atayım basket ya. Sıfır sıfır rekor. Bu sabah mı açılıyor acaba? Abi market, market kapalı ama. He. Yok artık diyecektim çünkü.
Allah Allah. Diz şuraya. Yarram. He. E, getir şuraya. Getir buraya. Daha getir, daha getir. Bir şey olmaz. Bir dolar amına koyayım. Kimin götüne girmiş? Günü bitirmek için günü bitir. Heh. kırk üç dolar zarardayız. Bu gidişle batacağız. Ee, kırk üç dolar zarardayım ama eşyalar satın aldım. Gelmediler ki. Kanka içeri ne yazıyor burada? Level beşte açılacak. Ananı sikeyim ya. Başka ne var ki? Bir gezik, bu araba kimin amına koyayım burada dünden beri? Hayırdır, posterler var. Film mi var? Spawn oluyor amına koyayım önümde. Market sikimde değil şu an. İs- Girip bir şey çalarsanız haram zıkkım olsun orospu çocuğu. <laughs> Çalmayın. beş, dört, üç, iki artı bir ürün daha var. Gökten düşüyor ya. Kahve ürün. En alta koy işte. Şuraya. Tamam dur. Bekle kardeşim. Canını sevdiğim bekle. Daha küçücük götüm kadar marketiz amına koyayım dur. Kardeşim şunun kontrol sistemini sikeyim. Bir şey olmaz. Biraz arttırak ya. Çok bedavaya satıyoruz gibi hissettim şu an. Kendimi enayi gibi enayi hissettim. Şunu açak, müşteri yağar şimdi. Gel gel gel. Elin robot mu? Protez taktır. Geçmiş olsun abim. İstersen bedavaya da veririz ya. Yok la, protez taktırmışız. Parası var amına. Sen satmıyorum la. Orospu çocuğusun sen. Sen bir tane böyle koyamıyorum ya. Pardon. Efendim abim. Geri. Benim göz bu oyunlarda gidiyor ama sıkıntı yok. Ne? Ah, amına sikerim abi. Ee, neyse. Çok küfür ettik biraz. Ziraat. Oğlum yağıyor ha. Ya siktir git sen. Abi valla sen bak a- dilimin ucunda sen bir filmde oynuyorsun ama. Oynuyor lan bu. Bu zengin amına koyayım. Bir kuruş benden olsun. Ya biz bir kuruş için ne yapıyorsunuz amına koyayım? Tribe bak.
Sen iyi alışveriş yapmışsın ha. Gözüm tuttu seni. Teşekkürler. Ya sen de öbürüne kısmet. Allah Allah. Hadi siktir git. Ya bak bir kuruş bana atıyor mesela bak. Seni de gözüm tuttu. Ablacığım teşekkürler. Hadi siktir git. Bak bana bir kuruş atıyorlar. Ben bu kadar mutlu olmuyorum bu köşede. Şey. Batarsak sizin yüzünüzden ama. Ya siktir git, sana ya arıyor. Biri de başka bir şey arıyor. Ne dedi? Küfür mü etti? Sikerim ha senin belanı. Arkadaki kadına odaklanın. Abi siktir git başka yere ya. Akşam hayatı buymuş. Bana ne oğlum? Git başka market yok mu anasını satayım koskoca yerde. Akşama ne yiyecek diye dert yapıyor arkadaki şu pembeli kadın. Beyazlı değil arkadaki. Göte bak ya. Siktir git başka market mi yok anasını satayım. Elma he. Elma diye söylenirsen <laughs> döverim. Ka- kasadan çıksana baba. Ablacığım sana ya yok. Şu çöpe atma. Bak sana ya atmış. Bunu sana attın değil mi? Sevgili orospu. Senden başka hiç kimse bu şeyi istemedi. İçecek de atmışlar. Orospu. Ablacığım sana ya yok. Tamam. Sana yağımız yok yok. Anlıyorsun? Habibi Türkçe konuşuyor. Çattık ya. Oğlum markete bir şey koyar koymaz gelmeyin amına koyayım. Yavaş. Abla hala burada. Siktir git başka yere git. Siktir git yani. Arttır arttır. bir nokta otuz bir bana ne? Ya yavaş yavaş. Abla sana ayağımız yoktur. Gider misin? Sen ne istiyorsun ki? Bir kuruş attı bana. Bir, bir kuruş daha versem sen havaya uçacaksın bak. Benim beynim durdu bir anlık. Bak bir kuruş attı. Şu an bir kuruş fazladan vereyim mi? Nasıl zıplayacak çünkü. Sana bir kuruş fazladan veresim var ama.
Bir beş kuruş verdim haydi. Beş kişinin atışı. Elma yok. E, olmayabilir kardeşim. Her şey. Bak küfür ediyorlar bana. Benim için küfür, hakaret. Ha, hayırdır orospu çocuğu. Şurada iş yapıyoruz iş. Abi bir kuruş abi. Zarar eden benim amına koyayım. Size ne oğlum? Gönül, gönlüm. Abla az kalsın yarrağı yiyordum ben. Bedavaya veriyordum aleti her şeyi ya. Aha. Voleybol oynayacağız. Ne voleybolu? Basketbol. Aptal. Konuşamıyorum daha. Kasasını çıkmıyor. Ablacım. Konuşabiliyor muyuz? Bunu siktiğim yumruk ata atamıyorum ki. Atmayayım yumruk da yani göndereyim, konuşsak iki saniye göndersek. Yok desek yani böyle bir şey. Bak bir kuruş verdi. Direkt parasını verenler helal olsun. Onlar beni uğraştırmıyor bari. Sizin gibi. Böyle iki saat uğraşacağım buna. Gıcık olduğum gibi. E sıçtık amına koyayım. Hadi iki kuruş benden olsun.
Hey.
Bir daha kimseye vermeyeceğim. Enayi yerine koyuyorlar ya. Abla. Şu arkadaki kişiyi biri tutsun göndersin. Anasını sikeceğim yoksa ben bunu. Hadi git abla. Bak kalemi nasıl alıyor ya. Sen bir tane filmde oynuyorsun ama. Bulacağım oğlum seni. Sen konuşurken yazı yazamayabiliyorum. Kusura bakmayın. Olabiliyor ya. İnsanlık hali oğlum. Değil mi ya arkadaşlar? Benim videoyu bitirmem gerekiyor yavaştan. Abla hala elma dur, elma sipariş edeceğim. <laughs> Söz veriyorum. Biraz daha dur. Tamam mı? Gelecek. Bu kadar elma için duran birini görmedim oğlum. Yoksa siktir git, Allah Allah. Sanki koskoca yerde bir tek ben mi market açmışım? Anasını satayım. Allah Allah. Teşekkürler abi. Ee, ne kadar veriyoruz? Son dakika kişi uğraştırıyor ya. Aa, çattık. Yine. Bir tane fazladan varsa zıplayacaksın ama o bir taneyi sen bana verdin. Kasadan çık. Abla sipariş ettim ama ya. Bak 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 bak. Pislik insanlar. Neyse kim dükkan boş amına koyayım. Ne çalacak ki? Çalamazsın. Para desem o bile yok. Tamam artık var. Bak izle, tekliyorum. Tekliyorum bilekten.
Yok artık. Versene yarram. Bak izle izle. Hop. Kanka. Sekme mekanizmanı sikerim. Hop. Allah Allah. Az kaldı karşıya yolluyordum. Kayboldu ama. Topla birine zarar verme olasılığım kaç? Oh! Soktum. <laughs> Nefesimi tuttum ya. Dur dur. Ben buradan atarım. Size. Ya orospu çocuğu ya. Dur daha yeni mekanizmayı çözeyim ben. Şak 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 diye atarım. Sokarım hepsini, merak etme. Oh girsin götüne. Atıyorum lan. Şuradan bir tane daha atayım, öyle gideceğim. Şöyle yapak. Ya siktir git ebenin amına. Orospu. <laughs> Ee, elma sipariş etmiştik ama. Abla gel. Kanka. Emanetim var diye konuşmayacağım. <laughs> Siktir git dükkanımdan. Emanet çeker ya. Bir şey deneyeceğim bekleyin. Ya tamam. Kapatın. Ya siktir git, dükkanda kimse yok bu kere, deli amına. Top nerede? He. Şu ne? Zıplama. Biz bunu atarken zıplamamız gerek. Nereye gitti lan? Topu kaybettik. Sadece bir şey deneyecektim, o kadar. Bekle. Nereye gitti? He, çıkartamıyoruz. O zaman sıkıntı ya. Şuradan birine böyle sallasak. Çıkmıyor. İyi o zaman arkadaşlar, bu video bu kadar. Diğer bölümünü hemen şimdi çekeceğim. Yani çok sıkıcı değil ama çok da eğlenceli de değil. Bak dün kırk altı dolardan yüz yirmi altı yüz... Dilimde yara var, konuşamıyorum, kusura bakmayın. Bu video bu kadardı ve bye bye.